Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın büyümesine gerçekten yardımcı oluyor. Bugünkü haber ise sosyal medyayı sallayan bir haber. Bardan Arduç ve Elçin Sangu yepyeni bir projede yeniden bir araya gelebilir. İnanabiliyor musun? Yıllar sonra hayranları bu unutulmaz ikiliyi yeniden ekranda bir arada görebildi. Her şey çekiciliği ve yeteneğiyle bilinen Barış'ın yeni dizisinde başrolü bizzat Elçin'e teklif ettiğinin Türk medyasında yer almasıyla başladı. Evet, doğru duydunuz. Bu kararı bizzat Barış verdi. İçeriden edinilen bilgiye göre ona bu rolü senden daha iyi kimse oynayamaz demiş. Şaşırmış ama temkinli olan Elçin'in Bar'la çalışmak her zaman bir zevk. Ama bunun doğru zaman olup olmadığından emin değilim şeklinde yanıt verdiği bildirildi. Sözleri anında spekülasyonlara yol açtı. Aralarında hala eski duygular mı var, yoksa geçmişten gelen bir yara hala çok taze mi? Hayranlar Barlelson ve Noyromans gibi hashtaglerle sosyal medyayı doldurmakta vakit kaybetmediler ve hikayeyi ulusal bir sansasyona dönüştürdüler. Ancak iki oyuncunun aynı gün İstanbul'daki prodüksiyon ofisinden çıkarken görüntülenmesiyle işler daha da ilginçleşti. Muhabirler Barış'a bu konuyu sorduğunda sakin bir gülümsemeyle "Alson'un yeteneğine her zaman hayran kaldım. Fırsat gelirse onunla tekrar çalışmayı çok isterim," dedi. Elçin aynı soru sorulduğunda kibarca yanıtladı. "Şimdilik hiçbir şeyi doğrulayamam. Ama tekliften gurur duydum." Hayranları çıldırtmaya yetti. Ardından akşam yemeği fotoğrafları geldi. Evet. Paparazziler Barış ve Elçin'i Türk ünlülerin gözde mekanı Beç'teki sakin bir restoranda akşam yemeği yerken görüntüledi. Fotoğraflar anında viral oldu. Hayranlar aralarındaki kimya hala yerinde ve bu artık sadece iş değil gibi yorumlarda bulundu. Elson'un yakın bir arkadaşı magazine ne? Senaryoyu gerçekten beğendi ve teklifi ciddi olarak düşünüyor, ancak Barış'le birlikteyken her zaman gelen medya ilgisinden endişe duyuyor, dedi. O arada, Barış'a yakın kişiler, Barış'ın bu yeniden bir araya gelmeyi gerçekleştirmeye kararlı olduğunu söylüyor. En iyi işlerinin birlikte yapıldığına inanıyor ve daha olgun bir şekilde yeni bir sayfa açmak istiyor. Yapım söylentilerine göre proje, İstanbul'da geçen modern bir romantik drama olacak. Hikaye, acı dolu geçmişlere sahip iki mimarın tarihi bir binayı restore etmek için birlikte çalışmasını konu alıyor. Yapıyı yeniden inşa ederken eski duygular yeniden canlanıyor. Kulağa yoğun geliyor, değil mi? Çekimlerin gelecek yılın başlarında başlayabileceği söyleniyor. Hatta onaylanmadan önce bile. Uluslararası yayın platformları yapım haklarını satın almakla ilgilendi. Eleştirmenler karışık duygular içinde. Bazıları izleyicilerin hayran olduğu bir ikiliyi geri getirmenin harika bir hamle olacağını söylerken, diğerleri yeni diziyi önceki hitleriyle karşılaştırmanın riskli olabileceği konusunda.